Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yatıya kalma oyunundayız ve Panda ile birlikte yatıya kalmaya gideceğiz arkadaşlar. Şu anda bir çocuğuz. Şu an gördüğünüz gibi yaşın kaç? Dostum abicim yaşım beş abi. <laughs> Onun yaşı beş, benim de yaşım beş olsun. Panda ile birlikte çocuk olduk ve çocuk olup yatıya kalma oyununa gidiyoruz. Bu oyunun yapımcısı sürekli böyle oyunlar yapıyor. Bakalım güzel mi bilmiyorum. Çok güzel dediler. Övdüler Panda. Eve gideceğiz ve maceraya gireceğiz. Dostum ben heyecanlandım. Gel gel. Ortadaki yerden ready diyor. Buraya girelim. Şu an bir villa var burada. Ana çocuğun olduğu yerden de girebilirdik. Gel gel çocuğun yanına gidelim Panda gel. Ah çocuğun yanına ışınlanamadık arkadaşlar. Çocuk gitti. Gel gel buraya girelim. Dostum hadi bir seçim yap. Tamam tamam gel buraya giriyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlı. Panda bu eve hiç gitmek istemeyeceksin. Çünkü evde canavarlar falan gelebilir. Dostum ne diyorsun sen dostum, ben çıkıyorum. <laughs> Şaka şaka. Ya şaka değil tabii ki de. Canavar gelecek. Ana minibüs geldi oyuna. Oyuna trans transit minibüs geldi arkadaşlar. Karakterin nasıl bir şey yapmış. Neyse başlıyoruz. Of, hikaye başlıyor. Bu arada böyle oynuyorum. V'ye basarsam, ha V'ye basınca mouse'u çeviremiyoruz. Bu çocuk. Hey dostum. Biz bunun evine bu gece kalmaya geldik. Dostum ben bunu tanıyorum. Bizim kanki bu. Hangi kanki ben bunu bilmiyorum.
Hey friends.
Hey arkadaşım hoş geldin diyor. Oyun Türkçe yapılıyor mu arkadaşlar? Sadece İngilizce çevirmeye çalışacağım.
You made it.
O bunu başardın yaptın diyor. Neyi kanka? Kanka tişörtün güzelmiş yani. Dostum sor ne kadarmış bu tişört?
Let's head inside. I'll show you around the house.
Tişört ne kadar kanka, Panda soruyor. Diyor ki evin içini gezmeye gelin diyor. Sana evimi gezdireyim diyor. Bu çocukla bugün kalacağız. Kanka evin çok güzel. Follow your friend diyor. Işık var, alayım mı? Alınmıyor şu an. Aa, Robux duymuş. Okey gel onu takip edelim. Fazla bir şeylere kurcalama gel. Dostum ben bunun evini sevdim he. Güzelmiş. Aynen. Arkadaşını takip et dedi. Evet arkadaşlar hikayemiz başlıyor.
This is the living room.
Burası oturma odası diyor. Ee, güzel kanka o evin çok iyiymiş ha.
This is where my huge T V is.
Bu benim kocaman televizyonum diyor. Of da burada tabanca var abi. Bu ne tabancası böyle? Dostum bir sürü televizyonu var abi kocaman. Evde bir tabanca daha var abi. Abi biz kimin evine geldik? Dostum burası çok dağınık. Hikayede ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın. Tam, tam burada like atın. Dostum like'lasınlar. Altın asker aldım.
And this is the kitchen.
Burası mutfak diyor. Eşyaları topluyoruz galiba. Anam canavar oyuncak var. Yani burada mutfakta yemek falan yapıyor galiba. Oturuyoruz burada yemek falan yiyoruz işte. Çocukta hiç yemek yapıyor gibi bir hava yok ama. Kanka bizi nereye götürüyorsun? Dostum devamında ne olacak merak ediyorum. Şu odaya doğru götürüyor. Oo otopark. Oo kanka araban güzel. O da buraya geliyor. Oo. Şu oyuncakları hep almamız lazım.
This is the garage.
Panda aldı. Bunu alamıyorum arkadaşlar. Burası garaj diyor. Bir ses geldi.
Şurada bir oyuncak daha var. Dur dur. Bozukayı falan alamazsın. Burada bak diyor ki burada diyor bir yarış arabası olabilirdi diyor.
We normally have one here, but it's currently in repair.
Tamir ediyor falan sanırım.
Anyways, let's continue.
Keşke bir süper arabam olsaydı falan dedi. Her neyse hadi devam ediyoruz diyor. Devam edelim bakalım. Devam edelim bakalım. Kurtlar mutlar var. Evinin manzarası çok iyi ya. Dostum adamın evi efsane. Dostum ben de böyle bir ev isterim. Böyle bir ev Roblox'ta. Bizim de böyle Roblox'ta evlerimiz var ama onunki de güzelmiş. Hadi kanka yukarı, follow your friend diyor. Yukarı doğru çıkıyoruz. Oo. Şu oyuncağı da alacağız belki arkadaşlar. Hayır. Onu almıyoruz. Dostum ben burada mı yatacağım? Dur. Bu çocuk ajan falan mı arkadaşlar ya? Evdeki bütün eşyaları topluyoruz bu arada. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Burası yatak odası ama hiçbir şeye dokunmayın diyor. Neden? Yerde bir şeyler mi?
Let's continue.
Hadi devam edelim diyor. Sen nereye girdi bu? Oo, balkona çıkmış. Panda dolanıyor evde. Ya kusura bakma pandanın. Sen o çok gezer böyle. Tamam mı? O böyle biraz gezer. Dostum ne diyorsun adama? Fazla geziyorsun adamın evinde sağa sola. Aha burası bizim odamız.
Burası bizim bebeklerin yatıya geldiği oda.
And finally, this is our bedroom.
Evet, sonunda yatak odasını bulduk. Biz burada yatacağız sanırım. Yatıya kalmaya burası. Wow, bu çok büyük diyor panda. Nasıl yatacağız bilmiyorum arkadaşlar ama panda balkonda geziyor şu an. Okey. Tamam geldik.
Can you help me find all the toys?
Bütün oyuncakları toplamama yardım eder misin? Galiba her şeyi topladık.
I think they're scattered across the house.
Ee, evin içine dağılmış demeye çalışıyor sanırım. Evin içine dağılmış oyuncakları toparlar mısın dedi. Ah, gösterdiği yerleri alacağız. Şu ördeği al. Ben şuradakileri alayım arkadaşlar. Şimdi teker teker bunları alacağız. Bir sürü oyuncağım var. Niye dağıttın sen bunları ya? sekiz tane oyuncak almamız lazım. Bir tane ayısı var burada. Çocuk zengin ya. Havuza giriliyor mu? Atladım aşağıya. Havuzu güzelmiş ha. O havuzun üstünde yürüyorum. Oyuncak tabancası var. beş oldu. Dostum üç tane kaldı hadi. Şurada bir şey var. Ha, bu golden asker ne işe yarayacak bilmiyorum ya. Bu ne arkadaşlar, bir şeyler var. Otoparkta gösteriyor, alıyorum. Arabanın arkasında futbol topu. Aldım. sekizde sekiz yaptık. Yani nereye bağlayacağını çok merak ediyorum.
Great. Now let's put them back into the toy box upstairs.
Hadi gelin diyor. Ee, Toy box merdiveni mi diyor? Return misplaced toys to box. Aa, bunları bunun içine koyuyoruz şimdi.
Oyuncakları kutusunun içine koymamızı istedi. Hadi bakalım. yedi, sekiz koyduk. Dostum ne diyorsa yapıyoruz, bakalım ne olacak. Harbiden ne olacak?
I have a new idea. We should try to see if there is anything interesting on the T V.
Yeni bir fikrim var. Size televizyonda onu göstermemi ister misiniz? İlginç bir şey diyor. Okey, göster bakalım. Aşağı ineceğiz. Turn on the T V down. Merdivenlerden aşağı inin ve televizyonu açın dedi. Panda açıyor şu an. Açtı. Otur otur.
Breaking news. A dangerous uncle was spotted in the area.
Program başlıyor. Televizyon programı. Oha. Son dakika haberleri. Tehlikeli bir adam etrafta görünmeye başladı.
He reportedly kidnaps children and they aren't seen again.
Çocuklara saldırıyormuş. Görünüşe göre o çocuklara saldırıyor. Hiç kimse onu görmedi diyor. Etrafta görünmüyor diyor.
Be sure to stay inside and stay cautious.
Evinizde kalın ve dikkat edin diyor. Dostum amanın bu gelmesin buraya. Hayır ya, bu adam bu bölgede yaşamıyordur.
Stay safe, everyone.
Güvende kalın herkes. Dostum bu adam bu eve gelmesin. Yok yok, bu adam başka bir ülkededir.
That person looked familiar.
Son dakika haberleri bitti. Ne yapacağız?
Whatever, it's probably nothing to worry about.
Endişelenmemize gerek yok dedi. Ama bu adam etrafta bizi arıyor olabilir tarzında bir şey söyledi arkadaşlar. Bizi niye arasın kanka? Dostum bu adamın evine gelir mi?
Now how about we build a pillow fort?
Gelmez buraya ya. Çocuklar diyor. Etrafa bir şey yapmak ister misiniz diyor, kale gibi. Bu a pillow fort mu? kırk beş tane. Nasıl yapacağız? Yastık, yastıkla ilgili bir şey dedi sanırım. Ah, ünlem işareti var.
O yastıklardan kendimize kale yapacağız sanırım.
Aynen. Gel gel. İçine gireceğiz sonra. Okey, çok güvenli ya. Adam gelse de bir şey yapamaz bize. Bu yastıkları aşması çok zor. Dostum dünyanın en güvenli evini yapıyoruz. <laughs> Adam gelmez ama buraya. Ben sanmıyorum onun buraya geleceğini. Bizim işine veya bu bölgede değildir bile. Oo, içine giriyoruz böyle. Vay. Evin ışıkları söndü.
Oh no, did the power go out?
Elektrikler kesildi. Oh hayır diyor. Güç gitti. Kanka jeneratör yok mu senin evde?
Could you go outside to check? I am scared of the dark.
Birisi dışarı çıkıp bakabilir mi? Ben karanlıktan çok korkarım diyor. Dostum sen git Allah aşkına. Tamam ben gidiyorum. Restart the power outside diyor. Panda da geliyor. Tamam korkma korkma, bir şey yok. Şurada. Açtım. Tamir ediyorum, şimdi elektrikler gelir.
Ne oldu be? O nasıl bir ses? Dostum ne oluyor? Aa, ışıklar gelmiş işte. Tamam, sorun yok. Biz bu evde kalmasak iyiydi ya.
I have a great idea. Let's play hide.
Hey, çok güzel bir fikrim var. Hadi gelin saklambaç oynayalım. Dostum canım oyun çekmişti zaten. Ne oyunu panda?
I will hide and you will have to find me.
Ben saklanayım, siz de beni bulmaya çalışın diyor. Dostum hadi ya, saklansın biz de onu bulalım.
Let's do four rounds.
dört, dört bölüm yani dört round'dan oluşur diyor. dört round mı?
Are you ready? Then close your eyes.
Hazır mısınız? Dostum ben hazırım. Gözümü kapatıyorum. Ya panda, bu adamda bir şeyler var. Bir şey yapacak. Bunun evine gelmemeliydik. Dostum oyna be dostum. Çocuğu bulmamız lazım şimdi arkadaşlar. Saklambaç oyunu. Aa lan buldum seni. Kanka.
Oh, you found me. Good job.
Kanka çok iyi saklanmışsın. Dostum ben buldum. Çok iyi saklanmışsın. Gerçekten de inanılmaz yani.
Now try to find me again.
Tamam şimdi tekrardan diyor. Bence şu an daha iyi bir yere saklanacağını umuyorum. Biraz daha zekanı kullan kankam. Daha iyi düşünebilirsin. Bakalım şimdi nereye saklan arkadaşlar. Burada yok. Üst katlara çıktı bence veya o garajda şu anda. Adam bence garaja girdi bu bölümde. Yok. Üst kata çıktı, gel gel. Dostum onu şimdi bulacağım. Bence burada. Balkon. Yastıklı odanın içinde yastıkların arasına girdin kesin. Oha, nereye gitti adam? Harbiden adamı iyi saklandırdık, çok iyi saklandı. Allah Allah. Bu nerede? <laughs> Bulamadık arkadaşlar. Televizyon için. Aa, dışarıda. Evin arka tarafında. Ünlem işareti çıktı. Arka tarafta. Dışarı çıkmış. Nereye gitmiş abi? Ee, nereye saklandın sen? Evin içinde saklanmaç değil bu. Buldum.
Oh, you found me. Good job.
Oo, beni buldun diyor. Çok iyi iş. Dostum bu nereye saklanmaz?
Now try to find me again.
Şimdi tekrardan beni bulun diyor. Bu sefer daha zor bir yere saklanacak herhalde. Bakalım oyunun sonunda neler olacak arkadaşlar. Daha hala bekliyoruz. Bu evde bir şeyler olacak bu arada. Haberiniz vardır zaten. Şimdi karşıki ağacın arkasına mı saklandı diye bakacağım. Hayır, burada yok. Oy, buldum seni.
Oh, you found me.
<laughs> Burada.
Good job.
Güzel, buldum beni diyor. Son bölüm. Sesler geliyor abi. Şimdi tekrardan beni bulur musun diyor. Son bölüme gidiyoruz. Son kez saklanacaksın. Dostum bulalım şunu hadi. Panda bütün oyuncak askerleri buldu arkadaşlar. Bu bize ne kazandıracak bilmiyorum ama.
Bence şu an garajına girmiş olabilir. Ana nasıl bildim ama. Aa, yakaladım seni.
Oh, you found me. Good job.
Yakaladım seni. Ya kanka sen hemen buluyorsun diyor. Dostum sen de ne oynuyorsun ha? Nasıl buldum ama?
I think that's enough. Let's do something else.
Hadi gelin diyor, başka bir şeyler mi yapalım diyor, öyle bir şey diyor. Telefon çalıyor.
A call?
Bu bir arama mı diyor. Kanka telefonun çalıyor.
Who's calling at this hour?
Bu saatte beni kim arar diyor. Akşam akşam.
Hello?
Bakıyorum.
Who is this?
Merhaba, kimsiniz siz? Konuşuyor şu anda arkadaşlar.
I am coming to visit.
Ben bir misafirim. Sesi hiç hayırlı gelmedi ha. Bu canavarın sesine benziyor.
Uncle, is that you?
Uncle sen misin?
I will be there soon.
Çok yakında orada olacağım diyor. Televizyondaki adamın ismi Uncle. Oh, hayır.
I think Uncle's coming home.
Sanırım Uncle buraya doğru geliyor. Dostum televizyondaki adam mı? Aynen. Dostum yandık dostum.
You guys should probably hide upstairs.
Allah. Ne yapacağız? Saklanmanın bir yolunu bulmalıyız diyor. Merdivenlerin olduğu yere diyor. Merdivenlerde bir şey mi var? Uncle gelmeden saklan diyor. Hide before. Yukarı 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 yukarı. Yukarı. Uncle geliyor yirmi saniye sonra arkadaşlar. Bunların altına girebiliriz. Girdim. Yatağın altına girmemizi istiyor arkadaşlar. Dostum dostum. Dur bakalım ne olacak. Mouse'u serbestçe hareket ettirdi. Ha. Böyle kaldık şu anda. Panik göremiyorum orada. O da girdi sanırım arkadaşlar. Uncle geliyor. Televizyondaki adam. Geldi. Ah, kapı açılma sesi duydum. Allah geldi arkadaşlar. Yürüyor şu anda.
Uncle, what are you doing here?
Uncle. Burada ne yapıyorsun?
Hey, Jake.
Hey Jake. Bizim adamın ismi Jake'miş. Onunla tanışıyorlar sanırım daha önceden. Bilmiyorum.
Are you alone? Are your parents away?
Sen yalnız mısın? Ailen burada mı?
Did you bring over friends? I think I heard some other voices.
Arkadaşların falan burada mı diyor. Onların sesini duydum. Umarım bizim burada olduğumuzu söylemez.
Uh, no. I'm alone.
Ah söylemedi. Hayır hayır ben yalnızım dedi. Dostum sağ ol kardeşim benim. Yoksa bizi götürecek.
All right, then come with me.
Oh harika. Benimle gel.
Why?
Neden? Gitmek istemiyor bu çocuk da.
Just come with me, Jake.
Sadece benimle birlikte gelecek.
But I don't want to.
Ama ben gelmek istemiyorum diyor. Jake gelmek istemiyor.
You don't have a choice.
Bir seçim hakkın yok. Allah Jake'i götürdü. Jake'i götürdü arkadaşlar. Bana yardım edin. Dostum ne yapacağız? Bu eve hiç gelmemeliydik. Roblox'ta yatıya kalırsan böyle olur. Roblox'ta bir daha kimseye yatıya kalmaya gitmeyelim. Dostum ben daha kimseye gitmem dostum. Jake'i bulup ona yardım etmeliyiz diyor. Nasıl yapacağız? Find. Jake aşağıda. Find me. Nereye saklamış onu? Oo, kütüphane gizli bir bölge olmuş. Bu gizli bir yer mi? Dostum burası gizli. Aşağı in panda gel. Odaya bak. Yerde bir şeyler var arkadaşlar. Girdim. O burada görünmüyor. Sıradaki odaya bakalım diyor. Burası açılmıyor zaten. Ah şu oda. Allah korkmaya başladı. Demirler düştü ama bir şey yok. Sıradaki odaya gidelim hadi diyor. Dostum nerede? Bir sürü oda var. Her birine tek tek girmemizi istiyor. Bu oda bomboş. Ses geliyor. Ses geldi. Sıradaki odaya gidelim. Dostum sen gir. Burası ben gireceğim şimdi. Giriyorum. Girdim. Sandalyeler var. Jake yok ama. Çok da gitmek istemiyorum arkadaşlar. Son üç tane oda kaldı. Hangisi acaba ya? üç oda var. Oyun gösterecek gene. Giriyorum. Yok. Koltuk var boş. Bence şu. Şu şu. Ortadaki arkadaşlar. Hadi sıradaki odaya gidelim diyor Panda. Dostum buyurun sıradaki odaya bakabilirsiniz. <laughs> Tamam giriyorum. Oh! Bu birisi. Kumun içine hesaplanmış. Ama bu Jack değil diyor. Dostum ne yapacağız dostum? Sadece bir tane yer var. Orta kapı açılacak. Arkadaşlar son... Allah! Adam bu. Run. Koş. Koş panda. Görmüyorum arkadaşlar ama geliyor büyük ihtimalle yavaş yavaş. Dostum adamın mekanını bulduk. Adam evin altına yer yapmış. Görmüyorum onu ama. Ha geliyor, gördüm. Daha fazla görmek istemiyorum arkadaşlar. Koşuyoruz. Devam et. Oh. Güvendeyiz diyor. Nasıl açacağız? Dostum şuraya çık.
<laughs> Vay. Böyle bir yer yapmış odaya. Ve çıkış yeri yapmış. Çıkış kapısından çıkmalıyız. Dostum hadi hadi çıkalım buradan. Tamam, buradan çıkınca hikaye bitiyor. Dolabın içine gir panda, adam geliyor. Aa, hide or run diyor. Kaç kaç. Çabuk çabuk çabuk. Escape. Escape ending. Oo arkadaşlar başardık. Kaçmayı başardık ve seni bulamadı diyor Uncle. Eğer ki dolabın içine girseydik başka bir sonla bitecekti. Dostum o zaman adamın planlarını ortaya çıkarıp Jack'i kurtaracak mıydık? Aa galiba evet. O zaman Jack'i kurtarabilirdik. Arkadaşlar oyun çok çılgınmış. Arkadaşlar aynı yere geri geldik. Ve tekrardan giriyorum. Oh gene geri geldi. Bu sefer kaçmayacağım ve saklanmayı seçeceğim. Bakalım nasıl bir sonla buluşacağız. Koşuyorum abi. Bu sefer başkasıyla girdim. Hide or run diyor. Ben saklanmayı seçiyorum. Kız da saklanmayı seçiyor. Hadi bakalım nasıl bir sona gideceğiz. Saklandım. Arkadaşlar yukarı çıkarsak eğer kaçıyoruz. Buraya girdik. Bakalım ne olacak. kırk sekiz saniye var. Çok merak ediyorum. Belki burada durduğumuz için Jack'i kurtarabiliriz. Çünkü kaçtığımız için Jack'i kurtaramadık. Dostum ben Jack'i kurtarmak istiyorum. Hadi bakalım. Ben bekliyorum panda. Bakalım kurtulacak mı? Sana söyleyeceğim. Bence var ya kurtulmayacak. Sadece farklı bir sonla bitecek. Biz bir şey göreceğiz. Belki bir gizemi görebiliriz Uncle'la ilgili. Dur bakalım. Oha geldi. Geldi. Allah buldu beni. Allah'ım hemen beni buldu. O bulmamış, tamam. İki yere de bakıyor şu anda. Dostum yakalandım mı? Hayır. Bekliyorum. Oo, karşı dolabın olduğu yere gitti. Aa yok, gitti. Gitti. Survivor ending. Vay, o seni yakalamadan kaçmanın yolunu buldun diyor. Aa az önceki son da böyle bir son değil miydi? Dostum demek ki onda kaçamadık herhalde. Ay onda da kaçtık diye biliyorum ben ama yukarı doğru çıktık. Arkadaşlar tam olarak anlamadım nasıl kaçtığımızı. Bunda da gene Survivor dedi. Hayatta kalarak bitirdik ama gene de Jake'i kurtaramadık. Dostlar burada bitiriyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugün farklı bir oyun oynadık. Umarım da sevmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.